Oo Hacı Halil, hayrola?
Ekrem Bey'in haberi vardı. Hocamızın kalacağı yer için gelmiştik.
Öyle mi? Kusura bakmayın. Sizi böyle birden karşımda kalabalık görünce şey edemedim. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Yürü git lan.
Korkmayın, korkmayın, bir şey yapmaz.
Erkek mi bu?
Gelin, size kalacağınız yeri göstereyim hocam. Buyurun. Hadi, hadi bak.
Geç Hicabi. Hocam.
Geçen yıla kadar burada bir güvenlikçi oturuyordu. Ekrem Bey kızınca hem onu kovdu hem de bir daha konağa güvenlikçi almadı.
Çok iyi etmişsiniz efendim.
Buyurun içeri girelim artık.
Buyurun. Geç Hicabi, geç, geç, geç. Pardon hacım.
Amca?
Hı.
Kim bunlar?
Ha, karşı mahalleye yeni bir hoca gelmiş. Babamdan rica ettiler. O bahçedeki evi ona tahsis etti. Lojmanı hazır oluncaya kadar orada kalacakmış.
Türbeye çevirdiler burayı.
Evet babacığım ya, annem çok haklı. Bu ne böyle saçmalık? Hayır o değil de ben arkadaşlarım görünce ne diyeceğim?
Hayır anlamıyorum Ferruh.
Hocanın ne işi var burada?
Tülin, babam öyle uygun görmüş. Ne yapabiliriz? Tamam yani benim de hoşuma gitmiyor ama. Melis sen de bir büyüklerin işine karışma kızım. Böyle şeyleri sorun yapmamak lazım.
Hayır sorun yapsak ne var Ferruh?
Tülin, lütfen.
Ya biz de burada yaşıyoruz değil mi? Bu kadar da olmaz artık.
Biraz alttan al hayatım.
Nasıl alttan alayım ya? Hep aynı şey.
Kim bu adam?
Ziya Hoca. Bizim caminin yeni imamı.
Burada ne işi var?
Burada müştemilatta kalacak.
Aa, sahi mi söylüyorsun?
Evet.
Burası da odanız hocam.
Eyvallah. Nereye Hicabi?
Hocam şu hayatsız resimleri...
Ha şöyle hocam, güvenlikçi arkadaş bekardı. Onları oraya yapıştırmış.
Olsun. Hicabi. Kalsın yavrum. Onları duvardan sökmenin sevabı da benim olsun. Her sevabı atlama. Haydi o zaman, o da burası. Güzel. Buyur. Buyur. Güzelmiş.
Buyurun hocam.
Affedersiniz. O bilgisayar çalışıyor mu?
Çalışıyor, çalışıyor. Hatta interneti bile var. Ekrem Bey hiçbir şeyi boş bırakmadı. Ama güvenlikçi arkadaş kıymetini bilmedi. Bunca güvenlik kamerası var. Ekrem Bey onun hırsızlığını yakaladı. Neyse hocam, günah boynuna.
Anneciğim.
Ay.
Müştemilatta bir imam kalacakmış, haberin var mı?
Burada böyle tırtıklıyorsun. Ondan sonra da bizimle oturup yemek yemiyorsun. Ne anlatıyordu müştemilat falan?
Bizim müştemilatta diyorum. Bir imam kalacakmış.
Aa, imam mı? İmamın malikende ne işi var ya?
Benim haberim var. Bir müddet bizimle kalacak.